2020 yılına 2019 yılının son çeyreğinde başlayan yükselişle giriş yapan otomotiv sektörü ilk 3 ayın sonunda önceki yıllara göre adet bazında satışlarda gayet iyi durumdaydı. Ancak pandemi sonrası salgını Mart ayının haftasıyla birlikte sektöre etki etmeye başladı. Konya'nın öncü şirketlerinden Tren Otomotiv, satışların yeni yıl bazında değerlendirileceğini ve bu süreç içerisinde baz alınacağını yorumladı.
Borçsuz çalışan ve banka kredisiz çalışan, faizle uğraşmayan arkadaşlar ayakta kalacağını öngörüyorum. Koronavirüs sürecinde etkilendik ama çekici vasıtasıyla 4-5 tane araba satmamız bizim dükkanımızın ekonomisine herhangi bir darbe olmadı. Yani biz burayı sıkıntısız bir şekilde bu süreci atlattık. Ama başka komşularımız, başka arkadaşlarımız bu süreçte bayağı sıkıntı gördüler. Gidiş gelişlerin açılması, yasağın kalkması bizim işlerimizde hareketlilik ortaya çıkardı. Bu işleri hızlandırdı. Şehirlere internet vasıtasıyla mesela geçen hafta İstanbul'a, Ankara'ya araba sattık. Bugün Karaman'a bir araba sattık. Öyle olduğu için iller arası ticaret açıldı, açılınca ekonomiye bir hareket geldi. İkinci el piyasası ne kadar yüksek olursa olsun insanlar ikinci ele talep gösteriyorlar. Talep gösterdiği için şu anda biraz bir hızlılık var ekonomi ticaretimizde.
Peki efendim, ikinci bir dalga olabilir mi veya ikinci dalga olmaması durumunda sirkülasyonda nasıl bir canlanma söz konusu olabilir?
Şüphesiz ki gaybı Allah bilir. Allah en iyisini bilir. Ama biz cüz-i irademizle şunu düşünüyorum. İkinci bir dalgalanma, ikinci bir bu hastalık tekrar ederse tabii ki ikinci elde biraz durgunluk meydana getirecek. Ama borçsuz çalışan ve banka kredisiz çalışan, faizle uğraşmayan arkadaşlar ayakta kalacağını öngörüyorum. Borçsuz ya da kredisiz, faizsiz ticaretine dikkat eden arkadaşlar ayakta kalabilir düşüncesindeyim. İkinci dalgalanma olmasa da bu yaz biraz daha hareketlenme devam eder.
Tren Otomotiv sahibi Mehmet Tren, banka kredisi kullanmayanların ve peşin çalışanların bu sektörde ayakta kalabileceğini umuyor.